Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Kuddise Sırrı Hazretlerinin Hüvelbaki Kasidesi. Bismillahirrahmanirrahim. O Celle Celaluhu hükümlerinde hakimdir. Biz de onun hükmü altındayız. Hakem o, adl de odur, arzu, arzu sema onundur. Mülkündeki gizli ve açık her şeyi bilen Alim, mülkündeki gizli ve açık her şeyi bilen Alim o, arşın ve yerin sahibi Kadir-i Kayyum da odur. Sanatındaki nakış ve hususiyetlerle latif o, her türlü güzellik ve kıymetin asıl sahibi Fatır Vedud da odur. Varlık aynasında ve yarattıklarının simalarında celaliyle görünen Celil o, İzzet ve kibriyanın yegane sahibi Melik ve Kuddüs de yine odur. Odur varlık alemine eşsiz güzellikler katan Bedi. Odur mülk ve bekanın sahibi daim ve baki. İhsanlarında cömert kerim odur. Biz ise onun misafirleriyiz. Bütün hamdü senaların kendisine mahsus olduğu Rezzak ve her ihtiyacımıza yeten Kafi de yine odur. Birbirinden güzel armağanlarla bizleri sevindiren Cemil odur. Biz de onun ilim dokumasının atkılarıyız. Bütün ihsanların sahibi Halik ve her şeyimize yeten Vafi de yine odur. Odur mahlukatının inilti ve dualarını işiten Semi. Odur bütün şükür ve senaların yüce zatına ait olduğu Rahim-i Şafi. Odur kullarının hata ve günahlarını çokça bağışlayan Gafur ve yine odur affetmek ve razı olmak şanına en çok yaraşan Gaffar-ı Rahim.